Da hatta tam e, bir yıl önce bugün on bir Ocak iki bin yirmi dörtte yapılmış ve yayınlanmış bir çalışma. Diyor ki akıllı bir asistan, yani A I I A'dir aslında insan için diyor. Akıllı bir, e, büyülü bir asistan gibi, büyülü bir yardımcı gibi çalışabilir bizim için. Yani böyle bakabilirsiniz diyor. Ve o kahramanın sonsuz yolculuğunun adımlarında da e, bir mentor vardır, bilge vardır. Yolda bize yolu açan ve sıradan dünyadan aslında keşif dünyasına geçmemize aracı olan, kapıyı tutan bir eşlikçi vardır. Aslında birazcık onu bize çağrıştırıyor.
Şu an insanlık gerçekten topyekün bir yapı inşa ediyor.
Birkaç
Yani bu kadar model var, oyun evreni var. Hani farkındaysak, hani bunu şunda da vurguladım. Metaverse dediğimiz kavramın çok daha büyüğünü şu an biz inşa etme sürecindeyiz ve hepimiz buna katkı sağlıyoruz.
sorudan.
Yani neden?
Nasıl yaratıcılığı besleyeceğiz? Hatta bu hayatta e, yapay zekayı nasıl buna hizmet eder şekilde kullanacağız? Bizim normal hayattaki döngümüzden çok farklı değil. Birincisi çocuklar özelinde, yani bir sonuç almak istediğimiz iletişimlerde gözlemle.
Mesela yakın zamanda Dünya Ekonomik Forumu'nun raporu yayınlandı.
Çünkü
Bu rapor önemli bir rapor çünkü işte on senedir yayınlanıyor ama iki senelik periyotlarda yayınlanıyor. iki bin yirmi beş versiyonu da yeni yayınlandı. Ee, öne çıkan alanlarda tabii ki de komple işte Gen A I dediğimiz üretken yapay zeka okuryazarlığı, teknolojik okuryazarlık, otonom araçlar, veri analistliği gibi alanlar üst sıralarda yer alıyor bir kere. Ama onun dışında e, analitik düşünce mesela kaç senedir bu raporda en üst sırada ve bu sene de en üst sırada. Çünkü bu sistemleri tasarlamak için tümden gelim mantığını e, yerleştirmek ve bunu hayatımıza uygulamak çok önemli. Şu an